Şimdi ikinci videoyu açtım. Çünkü uzun video olunca bölüyor. Şeydeyim, Bostanlı İskele'nin karşısında parktayım. Yılbaşı yaklaşıyor ya. Onun için etkinlik düzenlemişler. İşte el yapımı ürünler falan var, satılıyor. Ev kadınları falan satış yapıyorlar. Seramik, burjiteri gibi şeyler. Yılbaşı süsleri. Atlı karınca var bak burada.
Bayağı yükselmiş. Neyse abi.
Bak şunlar güzel.
Bu nasıl bir şey?
Burada da şeyler var. Onun ismi. Merhaba. Bunlar keçi çanta değil mi?
Keçe.
Kaça satılıyor bu? Ne kadar fiyatları?
130.
110. 110 lira fiyatları.
Bunlar da keçe. Onların işçiliği çok farklı. Şunlar. Keçe çantalar onlar da.
Bu da hanımların el çantası.
Ya iPad çantası olarak da kullanılabiliyor. Onlar deri.
Sizin siteniz falan var mı?
El dikişi var.
İnternet sitesi falan var mı? Ne adresi?
Ah, maalesef.
Kart var mı?
Duruş Collection 35. Şöyle.
Instagram mı oluyor?
Instagram'da.
Duruş.
Duruş Collection.
Tamam. Bakalım.
SH sonu Duruş'un. Trendyol ve hepsi burada durur.
Tamam. Yeriniz nerede?
Aksoy'da.
Dükkan mı, evden mi çalışıyor?
Atölye. Atölye.
Aksoy'da. Ha, tamam.
Yani mağaza şeklinde değil. Daha çok internette yaptığımız için satışları.
Tamam. Bir şey lazım olursa ben size Instagram'dan yazarım.
Tamam.
Oldu. İyi günler.
İyi günler.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Abla anlatıyordu, sözünü kesmiş gibi olduk. <laughs>
100 lira versene. Alacağım şimdi.
Güzel. Keçi çantaları güzeldi. Aa, bu şapkalar da güzelmiş. Örme.
Evet, çok değişik. Bak mesela bu modeli farklı, bunun modeli farklı.
Ha evet, doğru.
Bak bunun modeli hepsi farklı farklı.
Ha evet.
Bunlar kadınlar için mi?
Aynen. Evet, bayanlar.
Erkekler için yok mu?
Var. Sade renkleri var. Sade renk isterseniz. Dün beyim bir tanesi renkli şey de sattım. Bak böyle.
Ne kadar onlar?
200 deneyebilirsiniz.
Efendim?
Deneyebilirsiniz 200 TL.
Fiyatları ne kadar?
200.
200.
Evet.
Evet. Güzel, bayağı kalın.
Evet. Bak o kahverengisi neyi vardı? Hepsi dün satıldı. Onu deneyebilirsiniz.
Sizin Instagram sayfanız var mı?
Yok maalesef.
Şimdi ben bu hediyelik ürün satıyorum.
Heh. Evet.
Böyle eksantrik ve otantik şeyler bakıyorum.
Nerede satıyorsun? Evet.
Nasıl ulaşabilirim böyle sipariş olursa size?
Telefon numaramı veririm. Siz bana verirsiniz.
Telefon numarası?
Tabii.
Tamam.
Bak mesela bu. Çok güzel bir renk.
Tamam.
Bu hem renkler bunlar. Bu hem renk. Bu. Bir tane alırsınız. Hem ben bilirim size şey yaparız.
Siz bana yazın numaranızı.
Ben söyleyeyim size. Hoş geldiniz.
Şimdi olur.
Merhaba. 100. Şeyler 50. Evet. 533. Evet. 533 549 85 13.
İsim nedir?
Necla Görgülü.
Necla. Necla Görgülü.
Evet. Siz çaldırın beni, ben bileyim ki.
Tamam.
Böyle bir tane alın, hem korsunuz dükkana. Sizin hediyelik eşya dükkanınız nerede? İzmir mi?
Şeyde Bahçelievler'de.
Ha burada.
İzmirhediyelik.com benim sitem.
Dur. Hemen kaydedeyim sizi.
Tişört baskı bir de hediyelik yapıyorum ben.
Evet. Hediyelik.
Fotojenik Murat diye kaydedin.
Ha.
Fotojenik Murat. YouTube adresim de Fotojenik Murat.
Fotojenik Burak mıydı?
Murat.
Ha Murat.
İzmirhediyelik.com.
Harika. Tamam.
Bunlar lastikli.
Kaydet. Evet.
Tamam.
Siz beğenin bir tane alın onu, ben sizi bileyim. Bak bu rengini tavsiye ederim. Bu rengi tavsiye ederim size.
Siteye koyabilir miyim? Fotoğrafını çek.
Aldıktan sonra koyabilirsiniz ama yani eğer alacaksanız sitenize koyabilirsiniz.
Nasıl? Yok, almayacağım. Fotoğrafını çekeceğim.
Heh.
Sipariş olursa sizden alacağım.
Tamam. Şöyle yapın. Bak şöyle de. Bak bu çok güzel bir.
Dur bir saniye.
Siz bana bunlar tek tek fotoğrafını yollayabilir misiniz? Böyle berelerin.
Vallahi şimdi satıldığı zaman elimde kalmaz benim.
Ha doğru doğru.
Ben şimdi öyle stok yapmıyorum. Stok yapmadığım için.
Siz daha iyi biliyorsunuz.
Buyur.
Tamam.
200. Deneyebilirsiniz hanımefendi. Dur.
Başkasına bakayım.
Çektiniz mi?
Çektim. Siz böyle isteğe göre yapar mısınız rengini?
Tamam.
Mesela kırmızı, mavi, yeşil.
Tabii sade renkte de tabii ki yapabilirim.
Tamam.
Yaparım.
Oldu abla, görüşürüz. İyi günler.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Ben de model çok.
Bak burada
Mesela bak kurbağalı.
çocuklar için de var.
Evet evet.
Kurbağalı.
Bak Mickey Mouse'lu.
Evet. Hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bunlar ne kadar? Onlardan var zaten, onları almamıza ama yılbaşı tacına ihtiyacımız vardı. İyi değil mi? Tamam. O şimdi böyle kalsın mı kafanda? Tamam. Ne kadar şekerler?
Abladan benim numarasını aldım. İnternet sitesine koyacağım. Satılırsa sipariş edeceğim. Ona göre renklerini yaptıracağım. Sonra müşteriye vereceğim. Burada da duvar süsleri var.
İyi mi? Müzik koyayım mı? Bir jingle şak diyor.
Burada ne yapıyor? Burada portre yapıyor. Amca portre yapıyor. O pastelle yapıyor sanki ya. Pastel gibi böyle yapıyor.